Evet arkadaşlar. Şuradan böyle kırılmaz buzlarımızı yaptık. Şurada. Görüyorsunuz. Kırılmaz buz gerçekten ha. Diğer buzlar hemen kırılıyor. Böyle sanmayın. Şimdi bu alır mı arkadaşlar ya? Aha. Güzel bir odun buldum. Şöyle çekersem işte bu. Bunlar kırılır. Ya da kırılmaz. Bilmiyorum artık. Şuraya koyayım telefonu. Görüyorsunuz değil mi? Buzlarımız burada. İlk önce normal buzla başlayalım. Bu normal buzla, diğer buzlar hiç böyle çabuk kırılmıyor. Evet arkadaşlar, beni tanırsınız. Seyit Ali'nin kanalından eskiden ben de vardım ama taşındığımız için şey olmadı. Nasip olmadı. Şimdi kırıyorum. Ay, yanlış yere vurdum ya. Elim gitti. Evet. Kolayca kırıldı gördüğünüz gibi. Hala da kırılıyor. Bakın. Çok kolay kırıldı. Bazen ben böyle buzları tezgahın üstünde kırıyorum. Çok şey oluyor. Sonra şey oluyor. Böyle yiyorum onları. Buzları kırıyorum işte. Şimdi hangisi pamuklu yiyeyim? Evet. Evet arkadaşlar. Buzlarımızın arasında ilk önce onu söyleyeyim. Evet, buzlarımızın arasında peçeteli, pamuklu bir de normal buz var. İşte onları kırmaya çalışacağız. Şu buza bak. Hemen kırılıyor. Buydu. Değil mi? Yoksa bu muydu? Her neyse bir şeyinden başlayalım. Evet. İşte. Peçeteli mi, pamuklu mu bilmiyorum. Şimdi. Evet bakın hiç kırılmıyor. Sadece şurasından biraz gitti. Bak şurasından. Kırılmıyor. Evet gördüğünüz gibi. Normalde bakın odunu kırdı. <laughs> Oraya.
Olmuyor. Demek ki bu peçeteli çok daha iyi. Şimdi buradan eğer bir tane araba geçerse koyacağız arabanın önüne ama küçüldüğünde. İlk önce bunu kırmaya çalışıyorum. Kırılmıyor, kırılmıyor, kırılmıyor. Geber, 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 geber. Kırılmıyor. Oh! Ancak pamuğundan gitti arkadaşlar ya. Pamuk mudur? Peçete midir? Bilmiyorum. Şimdi. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Odunun kalın olmasına rağmen parçayı kırdı. Ama seyiflerde aynı üst üste vurduğumuz için bundan kalın odunlar falan kırıldı. Yahu. Ama bunda olacak mı? Sizce demir bu. Sadece en çok dumanlar falan çıktı. Artık gitsin onda. Şimdi. Bununla. Kürekle. Ancak kürek bu kadar yapabildim. Olmuyor arkadaşlar. Ama ben pes etmeyeceğim.
Normalde ben mermer getirecektim. Mermer ağır. Taş yapıyor. Taş yapıyor. Gördüm. Yapmak üzere. Evet, gördüğünüz gibi böyle parçalara ayırdı. Kazanan sanırım taş olacak. Taş bile daha iyi vuruyor ya. Ancak şeyden dolayı ayağımız gidecek az kaldı. Şimdi Bismillah. Allah. Aynı kar gibi arkadaşlar, bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Uy Allah. Allah. Arkadaşlar parçalanmak üzere. Tabi parçalanmış da ufacık olmak üzere. Ama <laughs> çok sert bir vuruş oldu. Aman yani. Evet. Taşımızla yapmaya çalışacağız hala. Evet. Taş gayet güzel yaptı. Evet. Allah. Evet. Wait. Evet, sanırım peçeteli. Hayır, bu pamukluydu. Peçeteliye geldi. Evet. Hiç erimemiş arkadaşlar. Bir damla bile gelmemiş. Bakın damla gelmiyor aslında.
İlk önce balyozumuzla vuralım. Evet, kırılmıyor. Evet, bu peçeteli. Allah! Fırlat bunu bir kenara. Ne işi görüyor ki bu altın? Sıra şurada. Evet arkadaşlar, aranızda Stick War Legacy oynayan varsa kanalıma abone olup like atın. Hayır, daha kırıyorum. Kısa var. Part 2 yapmam ben. Asla, değil mi arkadaşlar? Beni tanıyanlar. Evet arkadaşlar, buzumuzun son hali bu. Bakın. Darmadağın olmuş gitmiş. Bu olmadı. Sıra bunda. Evet, taş bile kıramadı bunu yani. Rengini verdi buna. Bakın şurada. Görüyorsanız artık bilmiyorum. Aha. Kırılmıyor lan. Şimdi taş kırıldı. Taş kırıldı. Taş kırıldı. Taş kırıldı, oha. Oha yani. Yani. Buz kırılmadı ama taş kırıldı. Şuna bakar mısınız?
Oha oğlum ufak oluyor. Oha! Ne alaka? Ya Allah! Ya olmuyor, olmuyor kardeşim. Üf, olmuyor ya. Allah. İyi. Olmuyor arkadaşlar. Bir tane kırıltı var ama. Şimdi bununla şuradan gidelim. Uy. Oha. Arkadaşlar. Daha sağlam duruyor. Daha. Evet, bu mermerler olabilir. Evet arkadaşlar. Mermerimiz burada. Diğerinde buzu mermerle kırmıştık. Bacak açtım. Düştüm ya. Ama bana büyük bir mermer. Evet. Bu olabilir arkadaşlar. Büyük mü acaba? Bilmiyorum. Hem daha iyi olur. Çünkü düşerim gene. Düşünce de her yerim kırılıyor. Bunu mermeri deldi valla. Ama bu delemiyor. Allah da ikiye ayırmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, buradan arkadaşım Seyit Ali'ye ve herkese selam. Arkadaşıma ama kız arkadaşlarım olmayacak, erkek arkadaşlar.
Şimdi kırılacak sanırım. Geç bakalım buraya. Sakin. Sakin ol. Şimdi bunun dengede durması için şu şey yaptığımız taşı alıyorum. Evet, şu an buz beni taşıyor. Normalde diğer buz parçalandı gitti. Ama erimesi zor. Ancak suda erir. Evet, hala bir şey olmamış. Benim 39 kilo olmama rağmen bir şey olmamış. Bunları hele bir temizleyeyim. Hadi gözüm. Oha lan. O kırdığımız taş şeyin rengini almış. Şu kırmızı taş var ya. Onun rengini almış. Ha, evet, buzumuz nerede? Ha. Ama hafif taşıması çok hafif. Şimdi başka kıracak bir alet. Aa, buldum. Çekiç. Evet arkadaşlar, çekicimiz burada. Diğer çekiç nerede? Bizim büyük bir çekiç var. Nerede? Burada. Evet arkadaşlar. Bu mu daha iyi yapar yoksa bu mu? Deneyeceğiz. Ya YouTube'a göndereceğim bunu. Evet, kırılmıyor. Ters tarafıyla deneyelim. Aha, kırılmıyor. Peki şunu da deneyeceğiz. Aa, göç ediyor.
Ters tarafıyla deniyorum. Olmuyor arkadaşlar. Ama şöyle olacak. Evet. İkisinin arkasıyla olacak. Çok hafif yapıyorum. Ama daha sert yapacağım. Evet, kırılıyor. Evet, doğru tahmin etmişim, bu peçete. Kırıldı. Şimdi mermerle ezme zamanı. Mermer burada. Oha lan, dönüyor. Şöyle şunu parçaladım. Hayır, sadece tabanları düzleşmiş. Arkadaşlar, bunun sonu nasıl olsun? Düşünelim. Oluyor mu? Oluyor Allah. Havaya atsam öyle kolay. Bunun sonu böyle oldu. Bunun sonu. Bunun sonu çok. Ana. Kuşlar yer bir şey olmaz. Hep şeyiz arkadaşım derdi. İki yere düştü mü? Derdi kuşlar gel. Ha, tamam. Bana ben satrancı öğretmiştim. Ama hangisi? Evet, bunun sonu çok iyi geçiyor. Çünkü kırılmıyor. Acaba bunu da orada mı bıraksam?
Yok, olmuyor. Yaprak da ihtiyacım. Her neyse arkadaşlar. O 22 dakika. Arkadaşlar, buradakiler de var. Çok kolay. Bu kolay. Evet arkadaşlar. Diğer seferki bölümde ne yapmamı istersiniz? Belki dedem gelir. Tıra bineriz. Belki de şey yaparız işte. Beğenip ve takip etmeyi unutmayın. Olur mu? Burada bir tane kedi geziniyordu ama. Gördün işte. Burası bir tane kümesmiş. Biz aldığımız için evi. Onlar işte inşa etmiş ev sahibi. Kiradayız. Ne istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Uzun bir video oldu ama yine bir şey olmaz. Görüşürüz. Seyit Ali ve takipçilerim, bir de abone olan ve like atanlara. Sevgi.